Altıeylül Mahallesi Gökköy kırsalındaki arazi yangınına Balıkesir Büyükşehir İtfaiye ve Orman ekipleri canla başla ulaşarak söndürmek için mücadele devam ediyor. Kırsaldaki yangın bayağı kuvvetli yangın. Gökköy kırsalındaki yangında İtfaiye Daire Başkanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü itfaiye ekipleri tarafından yangın kontrol altına alınmaya çalışıyor. Yangın şiddetli devam ediyor. Sağ taraf ve sol tarafta itfaiye ve orman ekipleri söndürme çalışmalarına devam etmektedir.